Gel Ekrem.
Efendim, istediğiniz bilgilere eriştim.
Helal olsun Ekrem. Neymiş?
Aynen tahmin ettiğimiz gibi. Doğa Hanım yalnız başına hareket etmemiş.
Orası malum da kim?
İbrahim Bey'den fotoğrafları isteyip mekanları buldum. Son üç günlük kamera kayıtlarını inceledim. İbrahim Bey'i takip eden kişi Metehan'mış.
Demek bu iş Metehan'a kadar uzandı ha.
Yalnız Alev Hanım da olayın içinde sanırım. Bir önceki akşam da aynı mekandaymış.
Alev Hanım. Tahmin ettiğim gibi. Peki Ekrem, çok teşekkür ederim. Unutma bu iş aramızda.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Başka emriniz var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Aa. Hayırdır, Apo niye arıyor şimdi beni ya? Alo Abdullah Bey.
Alev Hanım merhaba, müsait miydiniz?
Merhaba, buyurun.
Eğer müsaitseniz bir konu hakkında konuşmak isterdim.
E, ama müsait değilim, ofiste tekim çünkü çıkamam.
O halde ben hemen sizin ofisinize geliyorum çünkü bu konu önemli.
Abdullah Bey ne oluyor, bir sorun mu var?
Gelince anlatacağım.
Tamam peki. Yok artık, daha neler. Herhalde üzerimize böcek yerleştirip dinlemedi bizi. E o zaman derdi ne bu adamın? Merhaba Abdullah Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum Alev Hanım.
E, buyurun, buyurun.
Ee, size ne ikram edeyim, ne içersiniz?
Teşekkür ederim, bir şey almayayım. Bakın Alev Hanım, siz çok aklı başında ve zeki bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Fatih ve Doğa evli ve anne baba adayı olmalarına rağmen malum yaşları daha çok genç. Hayat konusunda çok toy sayılırlar. Biz ne kadar onları kırmadan, üzmeden uyarmaya çalışsak da maalesef yaşları gereği burunlarının doğrusuna gitmekten vazgeçmiyorlar.
Vallahi ben bu yaşıma geldim. Benim de burnumun dikine gitmekten pek vazgeçtiğim söylenemez.
Siz de daha çok gençsiniz. Ama benim söylemek istediğim başka. Doğa aklınca bir şeyler yapmaya çalışmış.
Ne gibi?
Nursema'yı kurtarmak adına gitmiş İbrahim Taşhan'la konuşmuş. Konuştuğu yetmemiş. Resimler çektirip tehdit etmiş.
Evet. Ben de ona yardım ettim.
Biliyorum, her şeyden haberim var. Biliyorsunuz Fatih'le Doğa arasında sular bir türlü durulmuyor. Şimdi Doğa'nın bu yaptıkları bir duyulursa Fatih iyice öfkelenecek. Bu da bizim için yeni bir aile faciası demek. Ayrıca bu yaptığınız da suç. Doğa'yı şikayet etseler yeridir. Zaten yeterince rezil olduk dünürlere.
Asıl suç sizin Nursema'yı hiç sevmediği, istemediği biriyle evlendirmeniz değil mi Abdullah Bey?
Size göre belki öyle. Ama bizim adetimiz, geleneğimiz bu. Nursema çok iyi bir aileye gelin gidiyor. Orada mutlu olmaması için hiçbir neden yok.
Ya bu mutlu olması için yeterli bir neden yani, öyle mi? O yüzden mi benim arkadaşımı kızınıza layık görmediniz? Acı içinde kıvranıyor çocuk. Ya değerli bir ailenin oğlu olmadığı için.
Alev Hanım, bu konuda beni anlamanız çok zor. Ama lütfen şunu bana anlatın. Doğa çocuk sayılır. Metehan zaten çocuk. Hadi o yaşlarda insan yaptığın ettiğinin önünü arkasını düşünmez ama siz nasıl yaptınız bunu?
Bunun çocuklukla falan hiçbir alakası yok aslında Abdullah Bey. Ben sadece birbirini seven iki insan kavuşsun istedim. Malum seven insanlar pek kavuşamıyor bu ara.
Bizden mi bahsediyorsunuz?